Avrupa siyasetinde uzun süredir görülmemiş bir trafik yaşanıyor. Önce İngiltere Başbakanı Keir Starmer, ardından Almanya Başbakanı Friedrich Merz. Her iki lider de Türkiye'ye geldi. Peki Avrupa'nın büyük devletleri neden Ankara ile yakınlaşmak istiyor? Türkiye nasıl oldu da aranan müttefik haline geldi?
This important bond.
Sayın dostum, bu gerçekten çok önemli ilişkiyi güçlendirme fırsatımız var.
Our countries may sit at either end of Europe, but we're strong partners, working more closely together now than ever before.
Her iki ülke Avrupa'nın iki ucunda olabilir ancak birlikte şu anda eskisine oranla çok daha yakın çalışan iki ülkeyiz.
We're united behind our collective security as NATO.
Bu ilk ziyaretimle Ankara'da bir mesaj vermek istiyorum.
Ankara eine Botschaft vermitteln. Lassen wir uns das enorme Potenzial unserer Beziehungen in den nächsten Monaten und Jahren noch besser nutzen.
Gelin e, ilişkilerimizin e, sunduğu olağanüstü potansiyeli önümüzdeki yıllarda daha da iyi değerlendirelim.
Und dafür gibt es auch zwingende Gründe.
Rusya-Ukrayna Savaşı ve Gazze'deki soykırım, Batı'nın yıllardır kurduğu güvenlik ve diplomasi mimarisini sarstı. Washington'a bağımlı politikaların artık sürdürülemez olduğunu fark etti Avrupa ülkeleri. Tam da bu noktada Türkiye'nin bölgesel etkinliği, diplomatik kabiliyeti ve askeri kapasitesi yeni bir denge unsuru olarak çıktı öne. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde izlenen çok boyutlu dış politika, Türkiye'yi sadece bölgesinde değil, Avrupa'nın merkezinde de vazgeçilmez aktör konumuna taşıdı.
Dünyada ve bölgemizde dengelerin, hatta sınırların değiştiği pek çok siyasi, askeri, insani, sosyal, ekonomik krizin adeta üst üste bindiği bir süreçten geçiyoruz. Türkiye gerek sahip olduğu coğrafyanın kritik önemi, gerek tarihi misyonu, gerek beşeri birikimiyle tüm bu gelişmelerin kıyısında, köşesinde değil, tam merkezinde yer alan bir ülkedir.
Almanya uzun yıllar boyunca ekonomik gücüne ve Amerikan korumasına güvenerek askeri gücünü ikinci plana itti. Ancak Ukrayna Savaşı bu politikanın sürdürülemez olduğunu gösterdi. Bugün Almanya yeniden silahlanıyor, savunma harcamalarını artırıyor, çevresinde yeni ittifaklar arıyor. İşte bu noktada devreye Türkiye giriyor. Peki ama neden? Çünkü Türkiye güçlü ordusu, SİHA teknolojileri ve enerji koridorları üzerindeki etkisiyle NATO'da stratejik bir konuma sahip. Bu nedenle de Berlin'in güvenlik denkleminde anahtar ülke haline geldi. Almanya'nın fiili silah ambargosunu kaldırması ve Eurofighter satışına onay vermesi de işte bu değişimin en net göstergesi.
Bu NATO süreciyle birlikte Trump bir zil çaldı. Dedi ki, ya hatırlayın bu lafları başta ne dediğini. Saldırırsa saldırsın Rusya dedi. Kendilerinin başının çaresine kendileri baksın dedi. Şimdi Roosevelt'ten, Truman'dan, Eisenhower'dan gelen Atlantik'i koruma politikasından Amerika ilk defa bir başkanın ağzından geri adım attı. E, yüzde ikiye çıkarın dedi birinci dönemimde, sonra yüzde beşe çıkarın dedi. Şimdi devamlı bir güvenlik noktasında Avrupa'nın kendini Trump döneminde yalnız hisseder bir süreci belirdi. Uzun lafın kısası, işin sosyal politikalarının yanında Merz'in e, ve Avrupa'nın diğer ülkelerinde iç basını okudukça gerçekten samimiye kayan, eskiden samimi olduğunu düşünmüyordum. Ama samimiye kayan, ya acaba bu Türkiye ordu, nüfus, coğrafya, yani burada olsa mı acaba dedirten çok ciddi şeyler var, emareler var.
Benim beklentim özellikle Türkiye'yi ekonomik anlamda Avrupa'ya e, adapte edecek, daha fazla entegre edecek. Ben Gümrük Birliği Anlaşması'nın önümüzdeki dönemde istişarelerle güncellenmesini bekliyorum. Çünkü bizim önümüzde zaten Gümrük Birliği Anlaşmamız var ve Türkiye'nin sadece e, kabul edilmesi ve Avrupa Birliği'ne üye olması gerekiyor. Ama ilk etapta ben Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncelleneceğini tahmin ediyorum. Burada Avrupa Birliği üyeliği meselesinde de ben istişarelerin başlayacağını düşünüyorum. Bugüne kadar at, atılan Türkiye Cumhuriyeti adına atılan bütün adımlarda karşımıza hep şu iki tane toprak parçası çıktı. Birincisi Yunanistan, ikincisi İsrail. Hadi burası da Yunanistan'la beraber sayayım, Güney Kıbrıs Rum yönetimi. Artık bu engellerin de e, dağılmaya ve eskisi kadar etki gücü olmadığını artık gördüğümüzden ben daha iddialı bir şey söyleyerek tamamlayayım. Ben önümüzdeki dönemde Avrupa Birliği'nin de A B D Başkanı Trump'ın da bu Güney Kıbrıs Rum yönetimi e, meselesi, Yunanistan meselesi, yani Akdeniz meselesinin çözümüyle alakalı İsrail'i de alarak Türkiye'nin e, iddia, iddialarını, tezlerini, beklentilerini, kaygılarını, her şeyi değerlendirecek bir masa kurulacağını tahmin ediyorum.
Ve İngiltere, o da Brexit sonrası yeni ticaret ve güvenlik ortakları arayışında Türkiye'yi kilit ülke olarak konumlandırdı. Enerji, savunma, göç yönetimi ve Orta Doğu politikalarında Türkiye ile işbirliği Londra için artık bir zorunluluk. Bu nedenle İngiltere Başbakanı Starmer'ın Ankara ziyareti stratejik ortaklık vurgusuyla tarihe geçti. Türkiye, İngiltere için hem doğuya açılan köprü hem de Avrupa'yı istikrara bağlayan güvenlik hattı konumunda.
Türkiye'nin Libya'dan işte Karabağ'a kadar olan bütün bu aktif siyasetinde, Suriye'de yürüttüğü dört operasyonda Batı'nın çıkarlarıyla çatışan bir noktaya gelmişti. Ama Türkiye o kadar istikrarlı ve kararlı durdu ki ve bu hamlesini Katar'a, Umman'a, Körfez'e kadar devam ettirdi. Onların da kendi ayakları üzerinde durabilecek bir politika izlemesine sebebiyet verdi. Bu yani bütün Orta Doğu'da bir cesaret aşıladı Türkiye. Ki hem Umman hem Katar gibi ülkeler Türkiye'nin aşıladığı, bölgede o aşıladığı bu cesaret ortamından hareketle Türkiye ile güçlü ilişkiler kurdular. Katar özellikle çok güçlü ilişki kurdu. Bağımsızlığını dahi Türkiye'ye borçlu olduğunu gördü. Amerikan üslerinin en büyük Amerikan üssü Katar'da olmasına rağmen Türkiye sayesinde ayakta kalabileceğini gördü. Ve şunu görüyoruz artık, yani artık on bir Eylül sonrasındaki Batı dünyasının Arap dünyasına, Körfez'e yaklaşımı bütünüyle kırılmış durumda. Yani Trump dönemi, bu Trump'ın ikinci dönemiyle beraber yeni bir Orta Doğu siyaseti var. Ve o, bu Orta Doğu siyasetinde A B D'nin en önemli müttefiki, bölgedeki en önemli ortağının, çıkarlarının örtüştüğü ortağın Türkiye olduğunu A B D görüyor ve Türkiye'siz bir siyaset yürütülemeyeceğini görüyor.
Amerika Birleşik Devletleri ile artık efsane haline gelen bir F otuz beş didişmemiz var. Fakat bu didişmeye rağmen İngiltere'nin, bunun altını çizerek söylemek istiyorum, Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerimize rağmen bu konuda Türkiye'nin koluna girerek bu Eurofighter meselesinde Almanya'ya, diğer ülkelere ya da yaptırım uygulamak isteyen ya da engellemek isteyen ülkelere rağmen bu işin nihayete erdirilmesi İngiltere ve Amerika ne Avrupa konusunda aynı düşünüyor, ne Orta Doğu'daki meselelerde İngiltere ve Amerika aynı yerde. İngiltere'nin bu hamlesi Amerika Birleşik Devletleri ile arasına biraz daha mesafe koyarak Türkiye'yi kendine çekme çabası.
Avrupa artık şunu açıkça görüyor. Ankara olmadan ne enerji güvenliği sağlanabilir, ne göç krizi yönetilebilir, ne de Akdeniz'de istikrar korunabilir. Karadeniz'den Kızıldeniz'e, Kafkasya'dan Balkanlara kadar geniş bir etki alanında krizleri yöneten Türkiye, arabuluculuk yapan ve çözüm üreten bir güç haline dönüştü. Rusya-Ukrayna savaşında tahıl koridorunu açan, Gazze'de ateşkesi zorlayan, Afrika'da barış misyonlarına katkı sunan Türkiye'ydi. Bu nedenle Avrupa artık Ankara'yla eşit ortaklık temelinde yeni bir sayfa açmak istiyor.
Yapabileceğimiz çok şey var.
Our clear sense of Turkey as a growing power of huge economic and strategic significance.
Bu gerçekten Türkiye'ye giderek artan öneme sahip, ekonomik ve stratejik öneme sahip bir ülke olarak yaklaşımımızı ortaya koyuyor ve burada çok büyük bir adım attık bugün ve stratejik bir ortaklığı duyuruyoruz ve şu aşamada ilk Birleşik Krallık Türkiye ikili işbirliği çerçevesini burada duyuruyoruz ve bu gerçekten çok önemli bir mihenk taşı.
And so we're taking a big step forward here today. Together we are announcing a strengthened strategic partnership and launching the first ever U K Turkey bilateral cooperation framework. It is a landmark moment, reflecting the increasing depth and breadth of our existing
E, Yeni bir jeopolitik sürece giriyoruz ve bu süreçte büyük güçlerin siyaseti belirleyici olacak. Buradan şu sonucu çıkarıyorum. Alman olarak, Avrupalı olarak stratejik partnerliklerimizi geliştirmeliyiz ve Türkiye'de bu burada devre dışı kalamaz, kalmamalı.
Başkan Erdoğan'ın vizyonu Türkiye'yi artık pazarlık masasında yardım talep eden değil, şart koyan ve yön veren bir ülke haline getirdi. Yani Türkiye artık sadece coğrafi bir köprü değil, aynı zamanda jeopolitik bir merkez. Hal böyle olunca da Avrupa küresel güç dengesinde yeniden konumlanırken Ankara'yı yanında görmek istiyor.
Küresel sorunların çok taraflılık temelinde çözülmesi için yoğun gayret sarf ediyoruz. Dünya beşten büyüktür diyerek çok kutuplu, çok merkezli, çok kültürlü, daha kapsayıcı ve daha adil bir küresel düzeni savunuyoruz.